Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncumuz Erkan Meric Rus sevgilisiyle fanları hakkında konuştu. Arkadaşlar, bu fotoğraf magazinde bu başlıkta paylaşılıyor. Fakat Erkan Meric bunu yalanladı. Onun Rus sevgilisinin falan olmadığını, sadece ve sadece bu bayanın arkadaşı olduğunu söyledi. Ve arkadaşlar, Erkan Meric bu, bu hanımefendiyle fanları hakkında konuşurken fanlarına onlar benim fanlarım değil canlarım demesi magazinde ve bu kişinin, yani bu kadının gözünden kaçmamış ve arkadaşlar o bu hakkında da Erkan Meriç'ten röportaj götürmüşler ve arkadaşlar bu da e, o fotoğrafmış ve bunu yalancılar e, bazı başlıklar altında paylaşmışlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri